Koray buradadır diye erkenden geldim ama bu gece gelmeyecek demek. Telefon da kapalı.
Hande, Koray Pınar'la zorluk yaşıyor. Ya kızın bir sorunu var. Bu eve de yansıyor. Ya Koray da çok iyi günler geçirmiyor.
Kaan'ın dadısı eve sorun yaşatıyorsa Koray onu kovar. Ve bu iş burada çözülür Emir. Bunu neden yapmıyor?
Hande,
O kadın arasında ne oldu? Bunu bilmek istiyorum.
neden bilmek istiyorsun ki? Sen gerçekten nişanlı olmadığın için Koray'la her şeyin çözüleceğini mi sanıyorsun? Sen hazırsın diye Koray hayatının merkezinde mi olacak? Bu kadar kolay mı? Bunu mu bekliyorsun?
Yani bu tepkin sadece benim bencilliğim için değil. Ne oldu? Güneşle çalışmak işe yaramadı mı?
Neye yaramasını bekliyorsun ki?
Tek dert Yavuz değil, değil mi? Yaşadıklarınız. Senin bile düzeltmeye gücünün yetmeyeceği kadar ona kötü bir şey yaptın. Asıl sorun bu değil mi?
Telafi edemeyeceğim şeyler yaşattım. Şimdi tek yapabileceğim şey ondan uzak durup ona daha fazla zarar vermemek.
Bu yüzden bana iş arkadaşımmış gibi davranıyorsun. Bunu nereden bildiğimi sormayacak mısın?
Sormayacağım. Ve sen de bana sormadığım hiçbir şey söylemeyeceksin Hande. Güneş benim için bitti. İş bittikten sonra onunla da görüşmeyeceğim.
Anlaşıldı. Yavuz'la tek başına mücadele edeceğim.